Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel modelimizin yapılışını yapacağız. Bu modelimizle yine yazlık, hırka, yelek, şal veya bebek battaniyesi de örebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Önce ipimize öreceğimiz ürüne göre zincir çekelim. Yine küçük bir model olarak başlayalım. Eğer ki hırka veya yelek örecekseniz bedeninize göre zincir çekelim. Yani bu kadar yeterli. Şimdi her zincirimizin tepesinden sık iğnesi örelim. Her zincirimizin tepesinden sık iğnesi veya ikili trabzan da örebilirsiniz. Evet, sıra sonuna kadar örelim, gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik. 1, 2, 3 tane zincir çekelim. Modelimizi çeviriyoruz. Hemen zincirin dibindeki yuvadan ikili bir trabzan. Aynı yuva içerisinden ikili bir trabzan. Tekrar aynı yuva içerisinden ikili bir trabzan. Zincirle beraber 4 tane ikili trabzan oluyor. Aralarda zincir çekmiyoruz. 1, 2, 3, 4. sık iğnesi tepesinden tekrar ikili bir trabzan. Aynı yuva içerisinden tekrar 4 tane ikili bir trabzan. Tekrar 1, 2, 3, 3 sık iğnesi atlıyoruz ve 4. sık iğnesi tepesinden tekrar ikili bir trabzan. Yine aynı yuva içine 4 tane ikili trabzan örüyoruz. 3 tane sık iğnesi atlıyoruz. 4. sık iğnesi tepesinden yine 4 tane ikili trabzan. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar örelim, gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik. Şimdi 1, 2, 2 tane zincir çekelim. Modelimizi çeviriyoruz. Tekrar 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Bu aradaki zincir görünümlü yuvanın tepesinden bu şekilde, yani trabzanın birinci 1, 2, 3 ve 4. trabzan tepesinden tekrar önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve aynı yuva içerisinden önce bir, sonra ikisini bir ve ikisini bir. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve bu ikili trabzanın altından bu şekilde 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 dolgulu bir fıstık yapıyoruz, kapatıyoruz. Bir zincir, yine 1, 2, 3, 4. trabzan tepesinden yine önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir olacak şekilde üçlü bir trabzan yapıyoruz. Tekrar aynı yuva içine üçlü bir trabzan daha yapıyoruz ve ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve buradaki trabzanların altından bu şekilde 5 dolgulu veya ipinizin kalınlığına, inceliğine göre ince ipse 7-8 dolgulu bir fıstık örebilirsiniz. Kapatıyoruz. Bir zincir, yine trabzanları sayalım. 1, 2, 3 ve 4. trabzan tepesinden 3 dolgulu bir trabzan, pardon, üçlü bir trabzan örüyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve aynı yuva içerisinden 3 defa da topluyoruz. Tekrar buradaki trabzanların altından 5 dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Kapatıyoruz. Bir zincir ve yine 1, 2, 3 ve 4. trabzan tepesinden üçlü bir trabzan. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar örelim gelelim. Evet, sıra sonuna kadar geldik. Şimdi burada yine kenar kısımdaki trabzan tepesinden yine üçlü bir trabzan.
Tekrar 1, 2, 3, 3 tane zincir çekelim ve modelimizi çeviriyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Buradaki zincirin altından yine ikili bir trabzan, yine burada da zincirle beraber 4 tane ikili trabzan örüyoruz. Bu sırada aralarda zincir çekmiyoruz ve bir sonraki iki fıstık arasından bu şekilde zincirin altından tekrar ikili bir trabzan, yine 4 tane ikili bir trabzan. Aralarda zincir çekmiyoruz ve buradaki yuvadan, iki fıstık arasındaki yuvadan zincirin altından yine 4 tane ikili bir trabzan örüyoruz. Evet, sıra sonuna kadar örelim, gelelim arkadaşlar. Evet, sıra sonuna kadar geldik. Burayı beraber örelim. Yine burada da 4 tane ikili bir trabzan. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve 1, 2, 3, 4. trabzan tepesinden önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Tekrar aynı yuva içerisinden üçlü bir, yani üçlü bir trabzan örüyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve buradaki trabzanların altından 5 dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Kapatıyoruz. Bir zincir ve bir sonraki, yani yine trabzan tepesini sayalım. 1, 2, 3 ve 4. trabzan tepesinden 1, 2, 3, 3 defada üçlü bir trabzan örelim. Tekrar aynı yuva içerisinden tekrar yine üçlü bir trabzan ve tekrar buradaki trabzanların altından 5 dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Kapatıyoruz. Bir zincir ve yine bir sonraki yuvaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar gelelim.
Evet, sıra sonuna kadar geldik arkadaşlar. Tekrar kenar kısımda yine üçlü bir trabzan. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Hemen buradaki zincirin altından yine ikili bir trabzan, yine 4 tane zincirle beraber 4 tane ikili bir trabzan. Bu sırada zincir çekmiyoruz ve bir sonraki iki fıstık arasından bu şekilde yine 4 tane ikili bir trabzan örüyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayalım.